Merhaba sevgili izleyiciler. Kaş'ta AK Parti İlçe Başkanımız Mutlu Ulutaş'la beraberiz. Sayın Başkanım, nasılsınız?
Sağ olun, iyi. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizleri misafir ettiniz. Başkanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
<clears throat> Ben 2008 yılında AK Parti siyasete başladım. Yönetim kurulu üyesi olarak, Dış İlişkiler Başkan Yardımcısı olarak göreve başladım. Daha sonraki kongrede 2012 yılında 11 Şubat'ta teşkilatımız tarafından ilçe başkanlığına aday gösterildim ve ilçe başkanı olarak seçildim. O günden bugüne görevimize devam etmekteyiz.
Başkanım, genç bir başkansınız. AK Parti'nin gençlere verdiği önemi biliyoruz. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii AK Parti gençlere önem veriyor, gençliğe önem veriyor. Sayın Başbakanımız da bu doğrultuda her zaman gençlerin önünü açmamız gerektiğini söylüyor. Sayın Başbakanımız bu doğrultuda bizi yönlendiriyor. Biz de onun çizdiği bu yolda yolumuza devam ediyoruz. Biz de gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza çok önem veriyoruz. Biliyorsunuz il başkanımız da çok genç, bizim gibi. Genç dinamik başkanlarla çalışmak, bir ekiple çalışmak bize güç veriyor.
Başkanım, göreve geldiğinizden bu yana yaptığınız çalışmalardan biraz bahsedebilir miyiz, değişikliklerden?
<clears throat> Tabii göreve geldiğimizden bu yana bizim Kaş ilçemiz çok geniş. Batı'nın en büyük yüzölçümüne sahip ilçesi. Nüfus olarak da ikinci ilçesi. Dolayısıyla hem nüfus yoğunluğumuz fazla hem de yüz ölçümü hem engebeli dağınık bir yapısı var. Burada hizmet vermek kolay değil. Tabii özel idare köylerimizde çalışmalar yapıyor. İlçede tabii belediye başkanlarımız, belde belediye başkanlarımız var. Orada onlar çalışmalar yapıyorlar. Biz de elimizden geldiğince onlara katkı sunmaya çalışıyoruz. Köylerimizin stabilize çalışmalarının yapılmasında, işte asfalt çalışmalarının yapılmasında, işte içme suyu, elektrik, karayolları, altyapı hizmetlerinin verilmesinde biz elimizden gelen katkıyı, desteği veriyoruz.
Başkanım, Kaş'ta belediye hizmetlerini nasıl buluyorsunuz?
Kaş'ta belediye hizmetleri, tabii belediyecilik farklı bir şey. Belediyecilikte hizmet üretmezseniz, iş yapmazsanız sonuçta vatandaş memnun olmaz. Dolayısıyla burada hizmet ürettiğiniz zaman, iş yaptığınız zaman hem insanlar bundan memnun kalır hem de bir mesafe alınmış olur bölge için, Kaş için güzel şeyler olmuş olur. Dolayısıyla Kaş önemli bir nokta. Turizmiyle, tarımıyla, yaylalarıyla gelişmeye açık bir potansiyeli var. Tabii bunu değerlendirmek lazım. Burada oturup yani seyretmemek lazım. Hem zaman akıyor, hem işlerimiz kalıyor, hem Kaş kaybediyor. Dolayısıyla bunun için de biraz dinamizm, biraz üretkenlik, biraz çalışma gerekli. Tabii biz açıkçası söyleyeyim, burada böyle bir dinamizm göremedik. Kaş ilçe merkezinde özellikle. Tabii bu şu andaki önceden mevcut seçimlere göre, yerel idare seçimlerine göre yapıldığı için sadece Kaş merkezi bağlıyor Kaş Belediye Başkanlığı ama şimdi ise Büyükşehir Belediye Yasası ile birlikte Kaş'ın sadece merkezi değil, köyleriyle, beldeleriyle bütün ilçe sınırlarını kapsayacak şekilde bir çalışma olacak. Dolayısıyla yani daha teferruatlı bir çalışma gerekiyor. Burada mevcut belediye başkanımız tabii pek verimli diyemem. Çünkü Kaş merkezi hem küçük, çalışma alanı hem dar olmasına rağmen çok verimli bir iş yapıldığını söyleyemeyiz. Tabii kendi bir şeyler yapmaya çalıştı ama Kaş için millete sorduğunuz zaman, vatandaşlara sorduğunuz zaman çok verimli olduğunu söyleyemeyiz.
Başkanım, AK Parti yerel seçimler için insanlara neler vaat ediyor?
Şimdi şöyle söyleyelim, AK Parti zaten yaptıklarıyla ortada. Dolayısıyla biz verdiğimiz hizmetlerle her zaman hem Kaş'ta olsun, hem köylerimizde olsun, hem Antalya'da olsun, geçtiğimiz dönem Menderes Türel Başkanımızın, işte Başbakanımızın biliyorsunuz yerel yönetimlere verdiği önemli. Dolayısıyla her ne hangi yerde AK Partili bir belediye varsa zaten bu farkı siz görebilirsiniz. Dolayısıyla da Kaş'ta da bu fark ortaya çıkacaktır. Yeter ki vatandaşlarımız teveccüh göstersin AK Parti'ye. Gelsinler, kesinlikle bu farkı göreceklerdir, hissedeceklerdir. Yani biz yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Tabii Kaş için yapılabilecek çok şey var. Özellikle yeni Büyükşehir Yasası ile birlikte Kaş'ımızda işte yayla turizmi yapılıyor. Tabii bu iyileştirilebilir, daha standart bir hale getirilebilir. Türkiye'nin bütün önemli merkezlerinden, büyük şehirlerinden buraya yayla turizmi için vatandaşlarımız çekilebilir. Ayrıca yurt dışından buraya misafirler getirilebilir.
Başka işte deniz turizmi, burada kültür turizmi daha da ilerletilebilir. Çünkü Kaş çok buna müsait. Özellikle alternatif turizm yapılması açısından da Kaş'ta muazzam kanyonlar, işte yamaç paraşütü, parkur alanları, işte kaya tırmanışları, buna benzer birçok dalışlar, yani birçok faaliyet yapılabilecek alanlar var. Bunlar da yaygınlaştırılabilir, daha da iyileştirilebilir. Dolayısıyla turizmde marka olan Kaş daha da çıtasını yükseltebilir. Tarım olarak da bu Kınık Ova bölgemizde bir örtü tarım yapılıyor. Tabii burada bir diğer bölgemiz olan kasaba bölgemiz var. Burada da örtü altı tarım yapılıyor. Tabii burada şimdi bir kasaba barajı projemiz var. Sayın Bakanımız da geldi burada bunun sözünü verdi. İnşallah 2013-2014 yıllarında bu kasaba barajı da faaliyete geçerse orada da 40 bin dönüm arazi sulanmış olacak. Dolayısıyla da burada da ciddi bir tarım faaliyeti yürütülecek. Yani Kaş'ın doğusunda işte kasaba ovası, batısında Kınık Ova havzası, işte yukarıda yaylalarda Gömbe, Sütleğen yaylalarımız, işte Kaş Merkez, Kalkan, Patara, Saklıkent, Gömbe, yani buralar turizm noktaları. Dolayısıyla yani Kaş gelişmeye potansiyel bir yer. Tabii burada hem bakir bir yer, iyi bir planlama yapılabilirse Kaş için çok güzel şeyler ortaya çıkabilir. İnşallah AK Partili bir belediye de ancak bunu yapabilir. Hayırlısı diyoruz.
Başkanım, Büyükşehir Belediye Yasası'nı halkımız destekliyor mu? Nasıl bir faydası olur?
Tabii insanlarımız şuna bakıyor. İnsanlarımız hizmetin gelmesine bakıyor açıkçası. Yani sistem ne olursa olsun yeter ki bizim hizmetlerimiz verilsin. Biz insanca medeni bir şekilde yaşayalım. Vatandaşın, toplumun istediği bu. Dolayısıyla hükümetler, siyasetin yapması gereken de vatandaşa en iyi hizmetin nasıl götürülebileceğini belirlemek. Dolayısıyla burada da AK Parti doğru olanı yapıyor. Biliyorsunuz dağınık bölgede, özellikle bu coğrafyada hizmet verebilmek kolay değil. Burada Büyükşehir Yasası ne diyor? Yerinden hizmet olsun, yerindenlik olsun. Dolayısıyla buradaki Büyükşehir Yasası ile birlikte Kaş'ın bu ücra noktalarına en iyi şekilde hizmet gidecektir. Buradaki vatandaşlarımız da şehrin merkezinde hangi hizmet kalitesi varsa bunlardan onlar da faydalanacaktır. Dolayısıyla burada kırsalda yaşayan özellikle vatandaşlarımız için çok isabetli olduğunu düşünüyoruz. Burada bir de hizmet büyük şehirden ve ilçe belediyesinden geleceği için daha yakın olacak. İl özel idaresinden hizmet yürütmek gerçekten kolay bir şey değil. Biz köylerimizde hizmet verirken bunun zorluklarını yaşıyoruz. İnşallah hayırlısı olacak diye düşünüyoruz.
Bizler tabii bu Büyükşehir Yasası'nın kesinlikle hem vatandaşlarımıza soruyoruz hem kendimiz istişare ediyoruz. Bütün vatandaşlarımız bu konuda mutabık, vatandaşlarımızın desteğini aldık. Bizler de destekliyoruz.
Hizmet olduktan sonra sorun yok.
Kesinlikle önemli olan vatandaşlarımız hizmetin gelmesini, medeni bir şekilde yaşamak istiyorlar. Bunu da ancak biz AK Partili bir belediye verebilir diye düşünüyoruz.
Başkanım, AK Parti yerel seçimlerde Kaş'ta iddialı mı?
Tabii kesinlikle yani AK Parti Türkiye'de vatandaşlarımızın %50 onayını alan bir partidir. Tabii ki her büyük şehirde, her ilde, ilçede, beldede iddialı olduğu gibi Kaş'ta da iddialıdır. Çünkü zaten bir potansiyeli de vardır. Baktığınız zaman genel Kaş seçmenine çoğunluğu AK Parti'ye oy vermiş. Dolayısıyla eğer doğru bir adayla yola çıktığımız zaman kesinlikle teşkilatımız zaten bir bütün olarak beraber, bir sıkıntımız yok. Beldeler, köyler, işte ilçemiz ve hangi arkadaşımız aday olursa diğer arkadaşlarımız da o adayımızın yanında kenetlenmek suretiyle inşallah bu seçimi alabileceğimizi düşünüyoruz. Hayırlısı inşallah.
Başkanım, Kaş'ta her yıl 29 Ekim'de büyük bir kutlama oluyor.
Hı hı.
AK Parti seçilirse bu kutlamalar devam eder mi?
Tabii ki de devam eder. Çünkü zaten mevcut belediye başkanından önceki belediye başkanımız AK Partiliydi. Kendisi bu kutlamaları devam ettirdi. Tabii ki kutlamalar devam edecektir. Zaten aynı zamanda esnafımızın tüm sezonun yorgunluğuyla işte hem sezon kapanışı gibi hem Cumhuriyet kutlamaları bir arada yapılan bir etkinlik bu. Dolayısıyla AK Parti kesinlikle insanların yaşantısına, geleneğine, göreneğine herhangi bir taciz söz konusu değildir. Daha da desteklemektedir. Dolayısıyla biz de burada AK Parti olarak her zaman vatandaşlarımızın yaşam biçimine, onların yapmak istediklerine her zaman destek olmuşuzdur, katkıda bulunmuşuzdur ve bulunmaya da devam edeceğiz.
Başkanım, Kaş'ta ulaşım sorunu var mı?
Şöyle aslında ulaşım tabii ki bir yerleşim biriminin gelişmesi için, kalkınması için en önemli etken ulaşım. Ulaşım kolay olmadığı zaman gelişme daha ağır işliyor. Gelişiyorsunuz ama biraz tabii geriden gidiyorsunuz. Dolayısıyla burada bizler ulaşımın iyi olması için çalışıyoruz. Tabii ana arterlerin öncelikle burada yapılması gerekiyor. Özellikle işte Finike ile Demre Kaş arası ve işte Elmalı Kaş arası, Gömbe Kalkan arası, işte Kalkan Kaş arası bu yolların Daha da iyileştirilmesi gerekmektedir. Tabii bir havalimanı eğer Kaş'a yapılabilirse, tabii özellikle büyük şehirlerimizden buraya uçaklarımız gelebilirse Kaş bana göre daha da hızlı büyüyecektir, gelişecektir ve hak ettiği yerde olacaktır diyorum.
Başkanım, yönetim kurulu kaç kişi? Nasıl bir ekibiniz var, çalışmanız var?
Yönetim kurulumuz gerçekten genç ve dinamik. 25-24 yönetim kurulu üyemiz, bir de ben 25 kişiden oluşuyoruz. Tabii ana kademenin yanında gençlik kollarımız var. Onlar da yönetimiyle beraber kadın kollarımız var. Belde başkanlıklarımız var. 5 tane beldemiz var, belde başkanım. Köylerimizde köy temsilcilerimiz var. Mahalle temsilcilerimiz var. Sandık kurullarımız var. Yani Kaş'ta AK Parti ciddi bir potansiyel. Yaklaşık 9000 civarında üyemiz var kayıtlı. Yani tabii yönetim kurulumuzun genç ve dinamik olmasından dolayı aslında fazla da bize iş düşürmüyorlar. Kendileri çok çalışkan, üretken. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten AK Parti Kaş'ta bir şeyleri yapmaya çalışıyorsa, bir şeyleri yapmayı başarıyorsa bizim teşkilatımızın bize verdiği güçle bunlar mümkün olabiliyor. Ben kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Başkanım, çok teşekkür ederiz. Bizleri misafir ettiniz. İzleyicilerimize mesajlarınızı alabilir miyiz?
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Geldiniz, bizi ziyaret ettiniz buralara kadar. İzleyicilerimize de iyi seyirler diliyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Yolunuz her daim açık olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.